İleri dedi. Neşelenin. Çünkü Yüce Allah bana iki gruptan birini söz verdi. Şimdiden düşmanı yenilmiş bir halde görüyorum. Kendilerini en kötü ihtimale hazırlamış olmalarına rağmen yine de içlerinde kervanı ele geçirip Kureyş ordusu gelmeden Medine'ye ganimetler ve esirlerle dönme ümidi vardı. Fakat Bedir'e bir günlük uzaklıktaki bir konağa vardıklarında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebubekir önden gidip rastladıkları yaşlı bir adamdan bilgi aldılar ve Mekke ordusunun yakında olduğu kanaatine vardılar. Kamp yerine döndüler. Gece yarısına kadar beklediler. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üç kuzenini Ali, Zübeyir ve Sa'd radıyallahu anhum diğer birkaç arkadaşıyla birlikte Mekke ordusunun veya kervanın kuyudan su alıp almadıklarını öğrenmek üzere Bedir kuyusuna gönderdi. Gönderdiği adamlar kuyuya vardıklarında Kureyş ordusu için su dolduran iki adama rastladılar. İkisini de yakalayıp Peygamber aleyhissalatu vesselama getirdiler. O sırada Allah Resulü namaz kılıyordu. Onun bitirmesini beklemeden Kureyş ordusunun su taşıyıcıları olduklarını söyleyen iki adamı sorguya çekmeye başladılar. Soranlardan bazıları onların yalan söylediğini düşünmeyi tercih ediyordu. Çünkü onları Ebu Süfyan'ın kervan için su doldurmak üzere gönderdiğini ümit ediyorlardı. İki adamı biz Ebu Süfyan'ın adamlarıyız diyene kadar dövdüler. Sonra serbest bıraktılar. Peygamber aleyhissalatü vesselam namazda son oturuşunu yaptı ve selam verdi. Sonra size doğruyu söylediklerinde onları dövüyorsunuz. Yalan söylediklerinde ise bırakıyorsunuz. Onlar gerçekten Kureyş ordusunun adamları dedi. Daha sonra iki adama dönerek siz ikiniz bana Kureyş'in nerede olduğu hakkında bilgi verin dedi. Adamlar akan kalı işaret ederek onlar şu tepenin arkasındalar, tepenin ötesindeki vadideler dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kaç kişiler diye sordu. Çok dediler. Fakat kesin bir şey söyleyemediler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara günde kaç hayvan kestiklerini sordu. Bazı günler dokuz, bazı günler on diye cevap verdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna karşılık şöyle dedi. O halde dokuz yüz kişiyle bin kişi arasındadırlar. Peki hangi Kureyş liderleri ordunun arasında? on beş tane isim saydılar. Bunların arasında şu isimler vardı. Abdüşşems'ten iki kardeş Utbe ve Şeybe, Nevfel kabilesinden Haris ve Tuayme, Abdüddar'dan kendi Farisi hikayelerini Kur'an'la karşılaştıran Nadir, Esed kabilesinden Hatice'nin üvey kardeşi Nevfel, Mahzum'dan Ebu Cehil, Cumah'tan Umeyye, Amir'den Süheyl.
Bu önemli isimleri duyan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adamlarını topladığında Mekke hayatının en iyi parçalarını sizin önünüze atıyor dedi. Bin kişilik güçlü Kureyş ordusunun haberinin Ebu Sufyan'a ulaşması uzun sürmemişti. Fakat o zamana kadar kervan kendisini korumaya gelen ordunun düşmanla kervan arasında duvar olacağı bir konağa ulaşmıştı. Kervanın artık güvende olduğunu hisseden Ebu Sufyan, Kureyş ordusuna bir elçi gönderdi. Siz develerinizi, mallarınızı ve adamlarınızı korumak üzere geldiniz. Allah onları korudu. O halde geri dönün. Bu mesaj Kureyş ordusuna Bedir'in biraz güneyindeki Cuhfe'de konakladıkları sırada ulaşmıştı. Ordunun daha fazla ilerlememesi için bir neden daha vardı. Beni Muttalip'ten bir adamın Cuheym gördüğü rüya veya hayal nedeniyle tüm kampı karamsarlık bürümüştü. Cuheym şöyle diyordu. Uyku ile uyanıklık arasında yanında bir deveyle birlikte at üstünde bir adamın yaklaştığını gördüm. Atından indi ve Utbe, Şeybe, Ebul Hakem ve Ümeyye, sonra adamın söylediği diğer kabile liderlerini de saydı. Hepsi kılıçtan geçirilecek. Daha sonra dedi Cuheym, devesinin göğsünü bıçakla yaraladı ve onu çadırların arasında koşması için serbest bıraktı. Kampta devenin kanı sıçramayan bir tek çadır kalmadı. Ebu Cehil, Cuheym'in anlattıklarını duyunca sesinde zafer dolu bir hava ile işte Abdülmuttalip oğullarından bir peygamber daha dedi. Bir peygamber demesinin sebebi Haşim ve Muttalib'in oğullarının bir tek kabile olarak kabul edilmesiydi. Kamptaki bu karamsarlığı yok etmek isteyen Ebu Cehil oradakilerin hepsine hitap ederek şöyle dedi. Tanrı'ya andolsun ki Bedir'e gitmeden geri dönmeyeceğiz. Orada üç gün kalacağız. Develer kesip şölen kuracağız. Şarap su gibi akacak ve dansözler bize şarkı söyleyip dans edecekler. Araplar bizim bu muhteşem yürüyüşümüzü ve topladığımız gücü duyacaklar. Bundan sonra bize karşı hep korku ve saygı duyacaklar. Bedir'e, ileri! Abbas İbni Şerik, müttefiki olduğu Zühre kabilesiyle beraber gelmişti. Şimdi ise onları Ebu Cehil'e kulak asmamaları için ikna etmeye çalışıyordu. Zührelileri ikna etmeyi başardı ve hepsi Cuhfe'den Mekke'ye döndüler. Talip de adamlarından bir kısmıyla geri dönmüştü. Çünkü Kureyş'ten bazıları ona şöyle demişlerdi. Ey Haşim oğulları! Sizin şu anda bizimle olmanıza rağmen gönüllerinizin Muhammed'le birlikte olduğunu biliyoruz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Abbas buna rağmen Bedir'e gitmeye karar verdi ve yanına üç yeğenini aldı. Haris'in oğulları Ebu Sufyan ve Nevfel ile Ebu Talib'in oğlu Akil.
Tepenin arkasında biraz kuzeydoğuda Müslümanlar çadır bozuyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bedir kuyularına düşmandan önce varmaları gerektiğini biliyordu. Bu nedenle hemen yola çıkma ve hızla ilerleme emri verdi. Yola çıkmalarından biraz sonra yağmur yağmaya başladı. Müslümanlar bunun Allah'tan bir yardım işareti olduğunu düşünerek sevindiler. Yağmur sayesinde insanlar zindeleşti. Üzerinde yol aldıkları yel yel kumu ise yatıştı. Yağmur Müslümanları solunda Bedir'in aksi yönündeki Akankal tepelerine henüz tırmanacak olan düşmanları engelliyordu. Kuyuların hepsi önlerindeki eğimde sıralanıyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geldikleri ilk kuyunun yanında konaklama emri verdi. Fakat Hazreçli Hubab İbni el-Münzir radıyallahu anh ona geldi ve "Ey Allah'ın Resulü, bu konakladığımız yerden ne ilerleyip ne de gerilemeden durmamızı Allah mı sana emretti, yoksa bu senin görüşün ve savaş stratejin mi?" dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunun sadece bir görüş olduğunu söyleyince Hubab devam etti. Burada konaklamayalım ey Allah'ın Resulü. Düşmana yakın kuyuların en büyüklerinden birinin yanına varıncaya kadar ilerleyelim, orada konaklayalım. Diğer bütün kuyuları kapatıp kendimiz için bir sarnıç hazırlayalım. O zaman düşmanla karşılaştığımızda bizim içecek suyumuz olur, onlarınsa suyu olmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu görüşü kabul etti ve Hubab'ın planı ayrıntıyla uygulandı. İlerideki bütün kuyular kapatılıp bir sarnıç hazırlandı. Herkes su kırbasını doldurdu. Daha sonra Sa'd İbni Muaz radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! İzin ver de senin için bir gölgelik yapalım. Develerini de yanına bağlayalım. Düşmanla karşılaştığımızda Allah bize güç verir de onları yenersek bizim istediğimiz yerine gelir. Fakat eğer kaybedersek sen hemen devene binip gerideki arkadaşlarımıza katılabilirsin. Çünkü geride kalan arkadaşlarımız da seni bizim kadar severler. Eğer senin savaşla karşılaşacağını bilselerdi onlar da sana yardımcı olurlar ve senin yanında savaşırlardı. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd radıyallahu anh'ı övdü ve ona dua etti. Hurma dallarından bir gölgelik yapıldı. O gece Allah müminlere rahat bir uyku indirdi ve müminler sabahleyin çok zinde kalktılar. Günlerden cumaydı. on yedi Mart milattan sonra altı yüz yirmi üç yani on yedi Ramazan. Şafakla birlikte Kureyş Akankal tepesine tırmandı. Onlar tam tepeye ulaştıklarında güneş yükselmişti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları süslenmiş atlar ve develer üstünde tepeden Bedir'e doğru Yel Yel Vadisi'ne inerken gördü ve şöyle dua etti.
Allah'ım, işte Kureyş kibir ve gururla geliyorlar. Sana karşı çıkıyor ve senin Resulünü yalanlıyorlar. Ya Rabbi, bize vaat ettiğin yardımını üzerimizden eksik etme. Ya Rabbi, bu sabah onları helak et. Kureyş ordusu tepenin hemen eteğinde konakladı. Müslümanları beklediklerinden az buldukları için Cumah kabilesinden Umeyr'i arkada başka yedek ordunun olup olmadığını öğrenmek üzere gönderdiler. Umeyr, vadinin diğer ucunda karşılarında duran ordudan başka yardımcı güç görünmediğini haber verdi. Fakat ey Kureyşliler diye devam etti. Onlardan hiçbirinin sizden bir adam öldürmedikçe öleceğini zannetmem. Onlar sizden kendi sayılarına eşit adam öldürürlerse geriye ne kalır? Umeyr Mekke'de kahinliğiyle meşhurdu. Bu şöhreti sözlerinin daha etkili olmasını sağlıyordu. Hazreti Hatice'nin yeğeni Esed kabilesinden Hakim de bu konuda aynı görüşteydi. Hakim tüm kampı yürüyerek dolaştıktan sonra Abdüşşems kabilesinin konakladığı yere vardı. Utbe'ye, ey Velid'in babası dedi. Sen Kureyş'in en büyük adamı ve onların yöneticisisin. Onlar sözünü dinlerler. Sonsuza kadar onların arasında şeref ve övgüyle anılmak ister misin? Utbe, bunu nasıl yapabilirim dedi. Onları geri götür dedi Hakim ve öldürülen müttefikin Amr'ın diyetini üzerine al. Hakim savaşın en büyük nedenlerinden biri olan kan davası ve diyeti ortadan kaldırmak istiyordu. Çünkü Nahle'de öldürülen adamın kardeşi Amir bu savaşa öç almak için gelmişti. Utbe Hakim'in dediklerinin hepsini kabul etti. Fakat onun gidip savaşı en çok isteyen Ebu Cehil ile konuşmasını istedi. O sırada orduya şöyle seslendi. Ey Kureyşliler! Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşlarıyla savaşmak size hiçbir şey kazandırmayacak. Eğer onlarla savaşırsanız her biriniz bir diğerinin yüzüne kardeşi, amcası veya yakın bir akrabasını öldürdüğü için nefretle bakacak. Bu nedenle geri dönün ve Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem diğer Araplara bırakın. Eğer onu öldürürlerse sizin istediğiniz yerine gelir. Eğer öldürmezlerse Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ona karşı kendinizi tuttuğunuzu anlayacaktır. Utbe şüphesiz kardeşinin kan diyetini ödemek için Amir el-Hadrami'ye yaklaşmak istiyordu. Fakat Ebu Cehil Utbe'yi korkaklıkla kendinin ve karşı saflardaki oğlu Ebu Huzeyfe'nin öldürülmesinden korkmakla suçladı. Daha sonra Amir'e dönerek onu kardeşinin öcünü alacağı bu fırsatı kaçırmamaya teşvik etti. Kalk ve onlara sözünü, kardeşinin öldürüldüğünü hatırlat dedi.
Amir ayağa kalktı ve elbiselerini parçalayarak bağırmaya başladı. Amr'a yazık oldu. Amr'a yazık oldu. Bu sözler askerlerin coşmasına neden oldu ve kalplerini hiddetle doldurdu. Artık ne Utbe ne de başka biri onları ikna edemezdi. Bu son coşku ve hiddet dolu anlar bir adama beklediği fırsatı sağladı. Kendisi yokken oğlunun kaçmasından korkan Süheyl, oğlu Abdullah'ı da Bedir'e getirmişti. Cumah'ın lideri Umeyye de zorla İslam'dan döndüğünü söylettiği oğlu Ali'yi aynı nedenle savaş alanına getirmişti. Fakat kararsız olan Ali'nin aksine Abdullah'ın inancı sarsılmazdı. Kampın yakınındaki bir kayanın arkasına gizlenen Abdullah, karşıdaki Müslüman kampa kaçmanın bir yolunu bulmuştu. Oraya vardığında doğruca Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gitti. İkisinin de yüzü sevinçten parlıyordu. Abdullah radıyallahu anh daha sonra sevinçten içinde iki eniştesi Ebu Huzeyfe ve Ebu Sabra'yı selamladı.